Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 30 Mart Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erken geldi. Ben de sizler için erken çekim yapmak istedim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım yarın neler geliyor, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kaseler var. Şu şekilde. Bunların fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu şekilde farklı farklı renk seçeneği ve model seçenekleri var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş. Bunlar yarın gelecek olan ürünler bu şekilde. Evet, burada ise şöyle kare saklama kapları var. Bunlar da bu şekilde 1075 milimlik, şöyle iki farklı renkleri de var. Şu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları ise 15 lira. Evet, burada ise üçlü kaseler var. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürünler arasında. Şu şekilde yeşil rengi de var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da yarın gelecek olan ürünler. Fiyatları ise 40 lira. Evet, burada ise Nero markasının balık tavası da geliyor. Bu şekilde göstereyim. Şöyle alt kısmı, bunlar kapaklı oluyor. Fiyatları ise 180 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürün. Evet, burada ise dolap içi organize var bu şekilde. Bunların da fiyatları 10 lira, 15 lira bir fiyatı var. Bu şekilde olanı da var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler. Evet, burada ise karartma perdeler var. Hazır fon perdeler bu şekilde. Bunlar da kaça kaçmış? Şöyle bir bakayım. Evet, 145'e 250 santim çapında tek panel oluyor. Bu şekilde fiyatı ise 109 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise yastık kılıfları var. Bunlar da bu şekilde şöyle farklı modelleri de var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürün. Fiyatları ise 40 lira. Bunlar iki yastık kılıfı olarak geçiyor bu şekilde. Evet, burada ise lastikli çarşaflar var. Şu şekilde penye lastikli çarşaflar. Evet, bunların da fiyatları tek kişilik 80 lira, çift kişilik ise 100 lira bir fiyatı var. Bu şekilde şöyle farklı farklı desenleri var bu şekilde. Hobby Life markasının şöyle benekli kaseleri de var. Bunların da fiyatları 30 lira. Bunlar da böyle iki farklı renk seçeneği de var bu şekilde.
Evet arkadaşlar, burada ise şöyle saklama kapları var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar 700 milimlik. Fiyatları ise 16 lira. Bunlar kare olanı da bu şekilde. Şu anda onları göremedim. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Bu şekilde bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 16 lira. Evet, burada ise saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 35 lira. Evet, bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürünler arasında bu şekilde. Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin şöyle saklama kapları var. Bunlar da yuvarlak saklama kabı bu şekilde. Evet, bunların da fiyatları 50 lira arkadaşlar. Bunun orta boyu var. Şöyle göstereyim orta boyunu da şu şekilde. Evet, bunun da fiyatı 35 lira ve en küçük boyu var. O da bu şekilde Paşa Bahçe'nin. Bunların fiyatları ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle boy boy saklama kapları bu şekilde gayet güzelmiş. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, burada ise limon sıkacağı var. Bu şekilde bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürün. Bir de bu şekilde kaşıklı baharatlık da var. Şu şekilde bu da fiyatları ise 10 lira. Bunlar böyle siyah ve gri tonlarında böyle gayet güzel. Evet, şu şekilde limonluk da yeşil ve sarı renginden oluşuyor. Fiyatları ise 10 lira. Evet, burada ise her evin markasının şöyle doğrayıcısı var bu şekilde. Bu da gerçekten de çok güzelmiş pembe tonlarında. Evet, bunlar da yarın gelecek olan bir diğer ürün. Fiyatı ise 60 lira arkadaşlar. Bu da böyle şöyle tutulup dönüyor. Gayet güzel. Evet, burada ise Rock markasının şöyle bıçakları var. Lazer bıçaklar olarak geçiyor. Bunlar da şöyle üç farklı rengini göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. Bunlar da böyle yarın gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde. Evet, Rock markasının bu şekilde ikili bıçakları da var. Bunlar da 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde farklı renkleri de var tabii ki. Evet arkadaşlar, burada ise Homend markasının şöyle çay makinesi var. Bunun da fiyatı 579 lira arkadaşlar bu şekilde.
Kiwi markasının waffle makinesi de var arkadaşlar. 750 voltluk bu şekilde. Bunun da fiyatı 299 lira. Bu da yarın gelecek olan bir diğer ürün bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle kupa bardakları var. Porselen. Bu şekilde. Bunların fiyatları 25 lira. Şöyle kırmızı renk tonlarında da olanı var. Bunlar böyle gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 25 lira. Evet, burada ise emaye bakraç var. Şöyle siyah tonlarında kapaklı bu şekilde. Bu da 20 santim çapında. Fiyatları ise 100 lira arkadaşlar. Evet, burada ise ikili vakumlu şekilde yemek kabı var. Hem pembe hem de bu şekilde yeşil renkleri şu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları 80 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise borisikat cezve var. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bu da gerçekten de çok güzelmiş. Cam, ısıya dayanıklı, fiyatı ise 40 lira. Evet, burada ise çay seti var. Onu da göstereyim sizlere. La markasının. Evet, bu da bu şekilde göstereyim. Evet, bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 120 lira. Evet arkadaşlar, Keramika markasının makarna tabakları var. Ve şöyle göstereyim sizlere bir tanesini. Şöyle bu biraz tozlu. Şu şekilde sarı rengini göstereyim. Evet, bunlar evet bu şekilde bayağı büyük sarı tonlarında. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise La markasının desenli bardakları var. Bunlar da bu şekilde şöyle göstereyim. Gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise dondurma kaseleri var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 10 lira. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada ise La markasının uzun meşrubat bardakları var. 490 cc çapında, fiyatları ise 17 lira. Evet, burada ise Luminak markasının kaseleri var. Bunlar da fiyatları ne kadarmış? 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle tekli ürünler, Kütahya porselenin bu şekilde pasta tabakları var. Şöyle farklı modelleri de var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da tane fiyatı 30 lira. Bunlar böyle bu şekilde. Bir de böyle pasta tabakları da var. Pardon, servis tabakları da var. Bunlar da tane fiyatı 30 lira. Şu şekilde bunlar da.
Burada ise Lav markasının çizgili bardakları var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde şöyle farklı desenleri var. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunların da fiyatları 8 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise kahve yanı bardakları var. Şu şekilde bunlar da. Evet, modelleri böyle değişiyor. Şöyle çiçekli olanlar da var. Fiyatları ise 8 lira. Lav markasının şöyle saklama kapları da var. Fiyatları ise 7 lira. Evet, burada ise cam sıvı sabunluklar da var. Bu böyle yeşil. Bir de pembe tonlarında, fiyatları ise 20 lira. Bunları da bu şekilde. Evet, burada ise yağlı karma yeşil renga modelleri bu şekilde sade ve renk yazılı olarak var. Fiyatları ise 22 lira 95 kuruş bir fiyatı var. Burada ise bu şekilde de ayçiçek yağlık var. Bu şekilde bunlar küçük, fiyatları ise 5 lira. Evet, burada ise çok amaçlı şöyle sepetler var. Bu şekilde bunların da fiyatları 25 lira arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.